Evet gençler, şimdi başlıyoruz abi. Öncelikle biz buradan geliyoruz. Şuradaki destansı şeyleri bir basalım. Sonra Royal sandık açalım, ondan sonra şeye gireriz. Hadi bismillah. Şimdi buradan bunun içeriği ne acaba? Bunu bilen var mı? Dur iki iki açalım bunu. Hadi bismillah diyoruz. Tak. Verdim o destansıyı. Destansı kas verdi, güzel. Güzel güzel. İki tane daha var. Onu da basalım abi. Tak bastık. Evet. Evet, o zaman varmış. <laughs> Baş. Başla başladı. dörde üç açacağım. Hadi bismillah. O ne lan? S on iki K. Vay muzo olan muzo. Oy çok tatlı bir sırt çantası. Güzel. Tavşan kaskı ve S on iki K. Bak S on iki K güzel gençler ha. Hadi bakalım. Evet. Devam abi, devam. Şimdi üç tane daha var. Basıyoruz abi. Oğlum. <laughs> Lan sürekli çanta deseni verdi. Fark, fark ettiniz mi? <laughs> Evet, şu Venüs sandığı arkadaşlar. Hayatımın en kötü sandığıdır. Buna hiç bulaşmadan iki tane basıyoruz. Buradan direkt çekip gidiyoruz. Bastık. Tabii ki vermedi. Evet arkadaşlar, bu arada beğenimiz durmazsa sevinirim. Beğeni abi hızlı bir şekilde arttıralım. Bastık. Evet. Buraya arkadaşlar bu topa girilmeyeceğini ben zaten daha önce söylemiştim. Buraya girmeye hiç gerek yok. Şimdi Royal sandık var değil mi? otuz tane. Onu nerede açabiliyoruz? Evet, burada açabiliyoruz. Başka açamıyoruz değil mi? Ha, buradan açıyoruz. Ben de burası abi. Abi onlu vuruyoruz da gençler. Bu arada bir hayırlı olsun şimdiden. Güzel destan çıkar çünkü. <laughs> Çok güzel bir destansı geliyor Muz hocam. İnşallah. Bismillah diyoruz abi. Hop tak. Zort. <laughs> Şey ee, ne oldu orada? <laughs> Ay pardon ya. Kuzenim açmış arkadaşlar. Zort yani. <laughs> Oğlum o neydi lan? Bir, bir tekli vurma ne? Oğlum Royal sandık. Kendine gel.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Abi bu ne?
You really think you're different, man, you must be kidding.
Ha.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Oyun diyor ki tek atacaksın kardeşim diyor.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
İşte tek atacaksın diyor. Altın U M P hayırlı olsun günüm. Hadi bakayım. Bu çocuk bir şey mi demiştin bebeğim sen bana? Şu an sen bana orada bir şey mi yazmışsın? Tam bir göremedim de bebeğim ya. Al. Al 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 al. Kim lan o zort yazanlar? Çıksınlar. <laughs> Abi oğlum onunla bir şey çıkmadı lan. Onun bana. Of abi tek attık ya. Bu arada TikTok'a gitti ya geçti. Bunu güzel beğeni atarsan sevinirim. Altın U M P tek atmak budur abi olay işte.
Devam. Bir de Groza ya kıyafetleri, şu Groza skin'i bence çok güzel ya. Groza'yı istiyoruz arkadaşlar. Hemen bismillah. Devam ediyoruz. Tak! Dolar bir lira. Acaba kaç tane destansı verecek? Say bir. Say iki. Devam devam geliyor. Say üç. Pardon, destansı değil. Olsun, sıkıntı yok. dört gelir mi? üç. Of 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 of. Akıyor akıyor. Say. Hadi be. Bir sandıktan üç destansı çıkartan eneSA T V'ye buradan saygılar efendim. Teşekkürler. Ne oldu lan? Biraz önce bir... Kimdir abi biraz önce bir şey yazanlar? Ne oldu lan? Bu ne bu ne? Al. Al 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 al. Hani bir şey vardı. Mandalina satan biri vardı. Al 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 diyordu ya. Aynı onun gibi oldu şu an. Muza burada mısın Muza? Oy abi. Bak kıyafet, iki tane kıyafet aldık. Çok güzel. Şu çanta skin değil mi? Lan bu baş mı? Ulan Zeki. Ulan Zeki. Gene abi adam var ya bak yayında bile yok. Şeyini hissettiriyor ya. Çok güzel ya. Abi mükemmel oldu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir son onlumuz kaldı. Burada bir de e, madalyon harcamayacağız bu arada. Evet gençler basıyoruz son onluyu. Tak! Dolar bir lira. Abi bugün destansı günü he. Acaba kaç destansı? Yaz oradan bir tane. Ya aynısını verme be. Ha! Ha bunu ver ya. Bir seti tamamlayalım şöyle bebeğim. Ha adamsın. Ya tam böyle seviniyorum. Baş çıkıyor, çıldırıyorum ya. Of abi mükemmel onunla ha. on numara beş yıldız. Ben önce buradan altı tane altı tane bir tekli vuracağım. Sonra on altı tane onluyu geliştireceğim. Hadi bismillah. Hadi hanım altı tane tekli vuruyoruz abi. Şu otuz tane madalya bir harcayalım. Şimdi buranın gidişatı nasıl gidecek bilmiyorum. Hadi bismillah. Bak bura çok zor abi. Bura inanılmaz zor. Lan. Ayakkabısını verdi. Evet. Şimdi gençler kıyafet öncelikle ayaktan başlamak lazım. Yani biz mesela gerçek hayatta giyinirken önce ayakkabıyı, sonra pantolonu, sonra üstümüzü giyersek daha iyi olur bence. Oyun şu an bize öyle diyor. Önce ayaktan başla diyor, sonra kıyafeti vereceğim diyor. Devam abi.
Tamam. Şansımızı kırmak için arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, chat ekranda. Şimdi şansımızı kırmak manasında şuraya bir, bir abi bir takip etmenize bir takip edebilir mi? Seri şekilde. Hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen bir görelim. Bas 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 bas. Bak güzel takip gelirse bunu YouTube'a koyacağım bu arada. Evet üç kişi, dört kişi, beş kişi. Oh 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 artıyor maşallah maşallah. Oğlum yoksa sadece bizi takip... Oğlum takipten çıkın geri takip edin lan gerekirse. <laughs> Rezil olmayak. <laughs> Vur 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 vur. Tamam gençler teşekkürler. Adamsınız, teşekkür ederim. Oğlum bir dakika daha şurada aldık abi chat'i geri buraya. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kaç tane açtık? Son üç tane abi. Hadi bismillah. Abi güzel bir şey istiyoruz. Araba deseni de olabilir. Araba deseni de olabilir abi. Arabayı da istiyoruz. Ama full mavi yanıyor ya. Abi uf sıkıntı he. Son bir tane hadi bakalım. Bas lan şuna. Hadi bismillah. Oy. Tamam gençler onluyu vuracağım, sıkıntı yok. altı tane onlu vuracağız gençler, hiç sıkıntı değil. O problem değil. Şimdi gençler altı tane onlu vuruyoruz. Ee, altmış sandık yapar abi bu. Buradan araba M, M dört zaten istediğimiz şey. Yok tekli yok arkadaşlar. Bunlar tekli bitti. Full onun artık. Tekli vurursam o düzeni bozmak istemiyorum çünkü tekli çok şans düşük. Abi hadi şu M dördü istiyorum gençler. M dört araba kıyafet. M dört araba kıyafet. Ver ver abi ver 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 hadi vur. Vur oğlum. Kötü. Kas verdi bir seviye. Abi kas çok ya. Yapma. Yapma. Evet bir tabanca bir de S R skin'i geldi. Bir dakika devam. Allah'ım. Çocuğa beni mahcup etme. Bak sabahtan beri güzel şeyler çıkartıyoruz. Ya senin var ya. U M P verdi. Oğlum yapmıyor. Hayır bak böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Devam devam. Bas iptal, bas iptal. Gençler totem var mı? Totem gençler. <laughs> Allah Allah. Son dört tane aldı lan. Oğlum sıkıntı ha. Hadi bismillah.
Şimdi abi M dörde basıyoruz. Tamam mı? Bas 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 bas. Sonra bastık, iptal ettik. Bastık, iptal ettik. U C'ye bastık. Tablet biraz hızlı olman lazım bebeğim. Geri çıktık. Tekliğe bastık. İptal ettik. Bu, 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 bu taktiği bir yerde gördüm de ben. Bastık. Bastık. Vurduk. Destansı verdi ama ne verdi? Abi yapma ya. Abi kask yani yeter bende ya. Of. Bir tane kask çıktı arkadaşlar. Ya çok zor ya. Çok düşük. Yüzde birlik bile bir ihtimal yok çıkması. Çünkü geçen bizim Azat Hoca beş yüz tane açtı abi Groza'dan. Pardon, Beryl ne vardı galiba. Abi garantide verdi ya beş yüz sandıktan sonra. Şimdi arkadaşlar onluya bastık, iptal ettik. Onluya bastık, iptal ettik. Onluya bastık, iptal ettik. N C'ye bastık bu arada, N C arkadaşlar. Sonra iptal ettik. Tekliğe bastık, iptal. Onluya bastık, vurduk. Sağa bastık, sola bastık. Çıkmadı. N C'ye bastık. Değil mi? İptal ettik. İptal et. Onlu bas. Vur.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
İşte budur be.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
İşte budur.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
İşte budur. Sonunda be.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Daracık daracık sokaklar.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Allah Allah.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Oh be. Lan yemin ederim var ya.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision, but
Kanter içinde kaldım yemin ederim var ya. Kanter kanter. Oh. Arkadaşlar. Şu an YouTube'da arkadaşlar bu arada. YouTube'daki gençler. Şu an arkadaşlar canlı yayındayız. Gençler vurun abi beğeni. Bir hayırlı olsun. Beğeni, beğeni, takip ne varsa abi yapıştırın abi vur. Şu an YouTube'dasınız gençler. Vurun abi. Vur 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 vur. Oh be. Sonunda lan. Oh. Abi yemin ederim var ya. Var bak çocuğun hesabı ha var ben iyi bak canım sıkıldı vallahi arkadaşlar. Bak kendim olsa hiç sıkıntı bile değil, hiç problem değil. Ama çocuğun hesabı gençler. Benim ekipten bir çocuk zaten. Ben Muz'u dört yıldır üç yıldır tanıdığım bir çocuk bu arada. Abi çıkmasa canım çok sıkılırdı.
Hadi bakalım. O iyi. Vurun arkadaşlar. Vur vur vur. Lan var ya. Abi mükemmel ya. İşte M dört. eneSA T V'yi gururla sunar arkadaşlar. Hadi bakayım. Bu arada bu da TikTok'a gidecek. <laughs> Vallahi var ya, çıkmasa canım çok pis sıkılırdı. Başka bir şey vermene gerek yok ya. M dört bize yeter bebeğim. Oh. Abi yeme. Yani var ya. Çok mutlu oldum ya. Vallahi çok mutlu. Muzanım hayırlı olsun gülüm. Oh Allah Allah. O Venom bu arada bebeğim teşekkürler. Adamsın lan sen. Evet gençler, şimdi ölüm sesi boş ver Muzo'cum. Şu namlucu eklentisini sesi Muzo şimdi sese mi basalım yoksa şunu zaten kesin alacağız. Buna sıkıntı yok değil mi? Ya Bedo'cum bizim için çıkartmak ya. <laughs> Bir de karadan bas. Ha o son üçü de harcayacak değil mi? Sıfıra bir tamamlıyor. <laughs> Of. Of. Ha, son saniye bunu açalım arkadaşlar. Devam. Muzo şimdi öldü mü e, efektini alıyorum gülüm. Ama ses almayacağım. Sesten sonra basarsın. E, namlucu eklentisini aldık abi. Çatır çatır. Bastık. Bir de şuna bastık. Hop. Artık Muzo vururken iyi vuracak. <laughs> Evet, hesabını ilk yükseltebilirsin arkadaşlar. Şu an e, iki seviye yaptık. Yani hesap daha üç seviye yaptık. Şununla gençler bastığımızda silahımız şu görünüm alacak. Ya silah skinini ben çok beğenmedim ama e, M dört sonuçta. M dört hesapta bulunması lazım. E, bir de şöyle gençler. Bu arada ne çıkmış bir bakalım. Yani. Bak bu set mesela ben giymem. Muzo giyerse bilemem artık. Ama şu set bende güzel. Kalsın şu an üzerimizde. Ee, bunun bir de başı mı çıkmıştı? Aynen. Nereden o? Baş nerede lan? Buranın başı nerede arkadaşlar? Tamam. Evet, setimizi gençler böyle fulllemiş olduk. Ee, kas skinlerimiz çıktı. Şöyle bir seviye bu kalsın. İki seviyede gençler böyle yani karakterimiz siyah olduğu için şu kalsın. Üç seviyede arkadaşlar. Of, bence şu mükemmel. Bu veya bu. Hani bu da bu sarı detaylar var, bu kalsın. Ee, çanta skinlerimiz geldi gençler. Onlara bakalım. Şöyle <laughs> yani <laughs> bu kalsın neyse. Ee, iki seviyede. Bir seviyede kırmızı kırmızı kalsın. Üç seviyede gençler. Muzo sen Muzo sen çantana yokmuş lan fazla. Neyse iyi var, sıkıntı yok. Abi en güzel şeye geldi şimdi arkadaşlar. Bir S on K çıktı. Güzel bir skin. U M P. Abi tek attık. Bak tek. Bu arada cidden tek attık yani ona göre. Tabanca skinimiz var bir tane. O da kullanalım abi şöyle. Elimizde kalsın. Ama gençler biz buradan ne yapıyoruz abi? Geliyoruz. Patara kütere M dördümüzü alıyoruz. üç seviye. Lobide göster diyoruz abi şöyle. Tak tak tak. Bir de buradan S R skin'i çıktı gençler. S R kalsın elimizde. Şöyle bir dansımız var.
Dansa kalsın yani. Şöyle alalım, şuraya alalım. Durun Felix'im. Evet. Gençler güzel bir açılım oldu. Mükemmeldi bu arada. Vallahi yemin ederim var ya. Abi M dörde tek atmak mükemmeldi. Yani son oldu ha. Abi bir çıkmasa bir daha imkansız çıkmaz bu M dört'den. Gençler ben size söyleyeyim. Çıkmasaydı bittiydi. Arkadaşlar bu arada sandık biriktiren varsa eneSA T V'yi açtırabilir. Teşekkürler. <laughs>